Benim adım Derya. Üçtepe İlköğretim Okulu'nda okuyorum. En sevdiklerim futbol oynamak, yakar top oynamak.
Benim adım Yusuf. En sevdiğim oyunlar futbol, istop ve yakar top.
Merhaba, ben Songül. Üçtepe İlkokulu'nda dört A sınıfına gidiyorum. En çok sevdiğim dersler Türkçe ve matematiktir. En çok sevdiğim oyunlar yakar top ve ip atlamaktır.
Merhaba, benim adım Toraman. Üçtepe İlkokulu'nda dört A sınıfına gidiyorum. En sevdiklerim de ip atlamak, top, e, futbol oynamaktır.
Zeynep, Üçtepe İlkokulu'na gidiyorum. En sevdiğim şey kitap okumak ve oyun oynamaktır.
Benim adım Ensar. Üçtepe İlköğretim Okulu'nda okuyorum. En sevdiğim oyunlar top oynamak, körebe, saklambaç ve kitap okumayı da seviyorum.
Merhaba, ben Ertan. Üçtepe İlkokulu'nda dördüncü sınıfa gidiyorum. Arkadaşlarımla oynamaktan çok hoşlanıyorum.
Benim adım Recep Tayyip Özdemir. Giresun Yağlıdere Üçtepe İlköğretim Okulu'nda dört A sınıfında okuyorum. Yeteneğim futbol oynamak, bisiklet sürmeyi de çok severim ve derslerimde başarılıyım.
Merhaba, benim adım Ela Bulan. Üçtepe İlköğretim Okulu'na gidiyorum. Resim yapmayı ve saklambaç oynamayı çok seviyorum.
Merhaba, benim adım Ravza Nur. dokuz yaşındayım. Üçtepe İlkokulu'nda dört A sınıfında okuyorum. En sevdiğim ders Türkçedir. En sevdiğim oyunlar da körebe, saklambaç, yakan top ve voleybol oynamaktır.